Herkese selam. Bugün sağlık dünyasının pek de konuşulmayan ama en hayati konularından birine dalıyoruz. Malzeme ve cihaz yönetimi. Hani şu hastanelerin görünmez motoru olan sistem. Hasta güvenliğinden tutun da operasyonların tıkır tıkır işlemesine kadar her şeyi etkileyen o kritik konu. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi size bir soru. Modern bir tıp merkezini, bir hastaneyi gerçekten ne ayakta tutar? Aklınıza hemen doktorlar, hemşireler, o harika sağlık personeli geliyor değil mi? Elbette onlar olmazsa olmaz ama işin bir de görünmeyen bir kahramanı var. Hastanenin kalbinin atmasını sağlayan o asıl ritim. İşte o ne biliyor musunuz? İşte cevap bu. Sadece insanlar değil, asıl mesele malzemeler. Evet, yanlış duymadınız. O ufacık bir pamuk parçasından tutun da o devasa M R cihazlarına kadar her birinin yönetimini sağlayan o karmaşık sistemler var ya, işte onlar en az sahadaki sağlıkçılar kadar hayati. Düşünsenize, en iyi cerrah bile olsanız elinizde doğru neşter, doğru iplik yoksa ne yapabilirsiniz ki? Hiçbir şey. İşte bu yüzden bu sistemler bu kadar önemli. Bugünkü yolculuğumuzda konuyu beş ana başlıkta ele alacağız. Önce bu sistemin neden bu kadar hayati olduğunu göreceğiz, sonra bir şırınganın tedarik yolculuğuna çıkacağız, malzemelerin nasıl güvende tutulduğuna bakacağız, bir cihazın tüm yaşam döngüsünü inceleyeceğiz ve son olarak her şeyin nasıl her zaman mükemmel performansta tutulduğunu anlayacağız. Bakımın görünmez motoru. Gerçekten de öyle. Çünkü bu sistemin tek bir temel amacı var. Bir malzemenin hastaneye girişinden çıkışına, yani imhasına kadar her adımın güvenli, verimli ve etkili olmasını sağlamak. Bakın, buradaki en ufak bir aksaklık sadece bir lojistik problem değil. Hayır. Bu hem hastanın hem de o malzemeyi kullanan çalışanın hayatını doğrudan riske atmak demek. İşte bu yüzden diyoruz ki bu konu kelimenin tam anlamıyla bir ölüm kalım meselesi. Peki bu sistem pratikte nasıl işliyor? Gelin bunu çok basit bir örnekle, hepimizin bildiği tek kullanımlık steril bir şırınganın hikayesiyle anlayalım. İhtiyaç duyulduğu andan hastaya ulaştığı ana kadar o küçücük şırınga ne maceralardan geçiyor bir bakalım. Her şey bize ne lazım sorusuyla başlıyor. Yani ihtiyaç tespitiyle. Geçmişteki kullanımlara, planlanan ameliyatlara bakılıyor ve ne kadar malzemeye ihtiyaç olduğu belirleniyor. Sonra ikinci adım talep oluşturma. Ama durun, öyle herkes kafasına göre bana şu lazım diyemez. Sadece yetkili kişiler bu talebi yapabiliyor. Üçüncü adımda en iyi tedarikçiyi bulmak için resmi bir süreç işliyor. Teklifler alınıyor, değerlendiriliyor ve satın alma yapılıyor. Ve son olarak dördüncü ve en önemli adımlardan biri, gelen her kutu, her paket tek tek kontrol ediliyor. Standartlara uyuyor mu, hasarlı mı? Ancak o kontrolden geçince kabul ediliyor. İşte bu dört adım daha en başından kalitenin sigortası gibi. Tamam, malzemeyi aldık, kontrol ettik, depoya koyduk. İş bitti mi? Hayır, aslında işin en kritik kısmı şimdi başlıyor. Çünkü o malzemeyi doğru şekilde saklamak ve yönetmek, inanın bana onu satın almak kadar, hatta belki daha da önemli.
Ve bu yönetimin altın kurallarından biri de FIFO, yani ilk giren ilk çıkar. Kulağa çok basit geliyor değil mi? Ama o kadar hayati ki bu kural sayesinde depodaki en eski malzemeler her zaman en önce kullanılıyor. Peki bunun anlamı ne? Son kullanma tarihi geçmiş bir malzemenin yanlışlıkla bir hastada kullanılma riskini sıfıra indiriyorsunuz. İşte bu kadar basit bir kural hastayı ciddi bir tehlikeden koruyan en temel güvenlik önlemlerinden biri. Tabii güvenli depolama sadece FIFO'dan ibaret değil. Bunun çok net, asla taviz verilmeyecek kuralları var. Mesela o depolara herkes elini kolunu sallayarak giremez. Erişim yetkili personelle sınırlıdır. İçerideki sıcaklık ve nem sürekli kontrol altında tutulur. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Son kullanma tarihleri an ve an takip edilir, atlanması mümkün değil. Ve tabii ki steril malzemelerin paketleri. Onların o steril bütünlüğü her şeyden önemli. İşte tüm bu kurallar malzemenin o depodan çıkıp hastaya ulaşana kadar güvende kalmasının garantisi. Bir de işin tehlikeli maddeler boyutu var. Kimyasallar, biyoajanlar, radyoaktif malzemeler. İşte bu tablo bu tür maddeler için ne kadar titiz bir planlama gerektiğini çok güzel özetliyor. Hangi malzemenin hangi dolapta saklanacağından, hangi sembolle işaretleneceğine ve en sonunda nasıl güvenli bir şekilde imha edileceğine kadar her şey en ince ayrıntısına kadar planlanmış durumda. Çünkü burada yapılacak en ufak bir hata felaketle sonuçlanabilir. Şimdiye kadar şırınga gibi tek kullanımlık malzemelerden bahsettik. Gelin şimdi de odağımızı hastanenin büyük oyuncularına, yani o karmaşık tıbbi cihazlara çevirelim. Onların hayat döngüsü nasıl işliyor bir bakalım. Bir hastaneye yeni bir M R veya tomografi cihazı almak marketten ekmek almaya benzemez. Bu çok daha karmaşık ve dikkatli yürütülen bir süreç. İlk olarak bizim neye ihtiyacımız var diye sorulur. Sonra o ihtiyaca yönelik çok detaylı teknik şartnameler hazırlanır. Gelen teklifler didik didik incelenir ve en doğru cihaza karar verilir. Ama iş bununla da bitmiyor. Cihaz hastaneye geldiğinde önce bir kontrolden geçer, sonra kurulumu yapılır ve en son tüm testleri başarıyla tamamlayıp yüzde yüz performansta çalıştığından emin olunduğunda ancak o zaman hastalar için kullanmaya başlar. Peki bu kadar detaylı bir takip niye gerekli? Cevap basit: İzlenebilirlik. Her bir cihazın bir kimlik kartı gibi düşünün. Adı, kimlik numarası, seri numarası, nerede olduğu. Bütün bu bilgiler bir arıza olduğunda, bakımı geldiğinde veya kalibrasyon gerektiğinde o cihaza anında ulaşabilmek ve doğru işlemi yapabilmek için olmazsa olmaz. Ve geldik bir cihazın ömründeki belki de en önemli aşamaya, onu sürekli olarak en iyi performansta tutmaya, yani düzenli bakım ve kalibrasyon meselesine.
Bunun için de çok akıllıca renk kodlu bir sistem kullanılıyor. Eğer bir cihazın üzerinde yeşil bir etiket varsa bu tamamdır, güvenle kullanabilirsin demek. Cihaz tüm testlerden geçmiş, göreve hazır. Eğer sarı bir etiket görüyorsanız bu bir dikkat uyarısı. Cihaz çalışıyor ama bazı fonksiyonları kısıtlı olabilir. Kullanmadan önce mutlaka raporunu kontrol etmeniz gerekiyor. Ve son olarak kırmızı etiket. Bu en net mesajdır. Sakın kullanma. Bu cihaz arızalı, hizmet dışı ve kesinlikle hasta üzerinde kullanılmamalı. İşte bu kadar basit ve etkili bir sistem. Çünkü söz konusu olan insan hayatı olduğunda hata payı diye bir şey olamaz. Özellikle hayat kurtaran o kritik ekipmanlarda doğruluk oranı yüzde yüz olmak zorunda. yüzde doksan dokuz bile kabul edilemez. İşte bu yüzden diyoruz ki düzenli bakım ve kalibrasyon bir tercih değil, mutlak bir zorunluluktur. Peki diyelim ki bir cihaz arızalandı ya da kalibrasyon testini geçemedi. O zaman ne oluyor? Panik yok çünkü prosedürler çok net. bir. Cihaz anında hizmetten çekilir. iki. Üzerine kocaman bir arızalıdır etiketi yapıştırılır. üç. Resmi onarım süreci başlatılır. Ve belki de en önemlisi dört. Hasta bakımının bir saniye bile aksamaması için hemen bir B planı devreye sokulur. Aslında bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetlemek mümkün. Amaç ne biliyor musunuz? O küçücük bir pamuk çubuğundan tutun da o devasa M R makinesine kadar hastanenin içindeki her bir malzemeyi ve cihazı ama her birini güvenli, verimli ve etkin bir süreçle yönetmektir. İşte bütün sistemin özü bu. Ve bitirirken aklınızda bir soru bırakmak istiyorum. Bu anlattığımız o karmaşık zinciri düşünün. Tedarik, depolama, kalibrasyon, bakım. Bu zincirdeki tek bir halkanın koptuğunu hayal edin. Gözden kaçan tek bir son kullanma tarihi, yapılmayan tek bir kalibrasyon. O tek bir hatanın gerçek bedeli ne olabilir? İşte bu, hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.